Olur orası neresiyse burası tersine doğrudur.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda video çekeceğim.
Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur. Tüm kariyeriniz benim için introdur. İçime rahat ki namım karateci Casimileyim ama sana kalan baba fingo.
Tok'la beraber. Tok'la. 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 Adı da Tok, ismi de Tok, soyadı da Tok'tur.
Nasılsa halk beni sevo. Dediklerimin ana fikri olsa da right money political. Kapımı çal donk donk de kalk baba. Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la bo.
Farklı farklı yerleri gezeceğiz.
Yerinde kal line çıkar. Sanki kont sıfır sıfır yedi Godfather Michael Bond deseni vicdanı çıkar içi el vermez.
Ama ilk önce bir tamirciye gitmek zorundayız.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa ona sor, bana sorma. Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesi bye bye baby.
Hadi Yusuf kalkışa başlayalım.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago.
Hadi gel gidiyoruz.
Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gezeceğiz arkadaşlar.
İlk ve son kank bu a bu ölüm suyu.
Villalara gideceğiz.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ne gözüne dizine durur yara panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel törenim sare güzel.
Ee,
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün
tamirciye gel, tamirciye.
Çok iki dakika dur.
Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel.
Orada tamirci vardı.
Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi. Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontroversi.
Sen devam et, ben yolu buldum. Arkadaşlar
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
abone olup videoya da like atıp atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Egom var yapamam büyük egom var.
Devamı gelir, part ikisi gelir arkadaşlar.
İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line. Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi?
Volta vlog istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ben osursam da
Kapadı ki
İstek vlog da olabilir.
dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders.
İstediğiniz vlogları çekeriz arkadaşlar.
Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem. Peşimde çakal bir gibisini sikilmişler.
Yavaşlama.
Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi deyip de gitmektir hep.
Sen beni takip et.
Yetenektir hep cool'cu rap dinlemek gibi
Durdurayım.
Her yeri birazcık köklüyorum şu an.
sıktır rap. Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey kek belki yetmiş beş sene denesen ne olur hevesineyim de boğulur.
Videoyu durdur. E sen beni takip ettin mi? Yolu biliyor musun?
Orası neresiyse burası tersine doğrudur.
Evet. Yo bilmiyorum ki.
Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur.
Ben sana söyleyeyim.
Tüm kariyeriniz benim için introdur.
Ya vallahi bilmiyorum.
Tamam o zaman beni takip et.
İçime rahat ki namım karateci Casimileyim ama sana kalan baba fingo.
Tamam artık önündeyim şu an.
Nasılsa halk beni sevo.
Tamam beni takip et. Beni geliyorum.
Dediklerimin ana fikri olsa da right money political.
Sen köşede dur, ben geliyorum.
Kapımı çal donk donk de kalk baba.
Tamam.
Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la bo. Yerinde kal line çıkar. Sanki kont sıfır sıfır yedi Godfather Michael Bond deseni vicdanı çıkar içi el vermez.
Köşede dur, geliyorum ben.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma. Egom bilir ben bilmez.
Köşede tam yavaşla yavaşla gidelim.
Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap.
Beraber gidelim.
Aman dikkat
Bir dakika
Hız yapma, yavaşla.
uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi.
beklesene.
Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an.
Bekle, yavaşlıyorum.
Alayı Britney bense hakim ola şu an. Flow crossover Conte bu çok fena yat bir sağa bir sola oh bye bye baby.
Benzinlikte durdum, haberin olsun.
Şehre ula- ulaştık arkadaşlar.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Benzinliğe gidiyorum. Bir de benzin alalım.
Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo.
Şu benzinliğin orada tamirci.
Lady değil son tango, ilk ve son kalp bu a bu elim suyu.
Burada tamirci var. Nerede? Şu arkada.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu.
Şurada.
Ya gözüne dizine durur ya da
Ya bu ben benzin
Hani nerede?
panzehir olur düzeltir ölü solu.
alıyorum.
Ölmek ne güzel törenim sare güzel.
Marketten bir şeyler alalım mı?
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
Ha? Hmm.
Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel.
Tamam, şimdi alalım benzin.
Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma.
Marketten bir şeyler alalım.
Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi.
Gördüm, çöpçü dükkan alıyorum ha.
Arkadaşlar.
Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontravesti.
O geç kapının önüne geliyor direkt.
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Önüne göstereyim sana.
Egom var yapamam büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz ağlama line.
Bekle, araba kaldı.
Bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi?
Ben gidiyorum yavaştan.
Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de
Nereye?
Zaten eve
tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders.
Tam bilmiyorum.
Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem.
biliyorum. Arkamdan hızlı.
Peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler.
Ben şu an tamircideyim, çıkmadım.
Ben neyse mimiklerden ziyade mimik mimik yiyip de gitmektir hep.
Bekliyorum seni.
Yetenektir hep coolcu rap dinlemek gibi siktir rap. Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki yetmiş beş sene denesen ne olur hevesin elimde boğulur.
Geliyorum. Bak biraz kökler.
Orası neresiyse burası tersine doğrudur. Ne diyorsam o ötesi berisi yoktur. Tüm kariyeriniz benim için introdur. İçim hep rahat ki namım karateci Casimileyim ama sana kalan baba fingo.
Ben geldik ya. Araba dur arkada.
Nasılsa halk beni sevo.
Bir, bir yer boşluk bırakıyorum sana.
Dediklerimin ana fikri olsa da right money politiko. Kapımı çal donk di donk de kalk baba.
Girme bir ben boşluk bırak.
Hiç halin yoksa bile bizi rhyme'la bo. Yerinde kal line çıko. Sanki Kong sıfır sıfır yedi
Oraya giremez.
Arkada öylesine var.
Godfather Michael Bond deseri vicdanı çıkar içi el vermez.
Az sonra
Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma.
Uy, ay maşallah. Sıfır.
Evet.
Egom bilir ben bilmez.
Bu, bu kadar gelir.
Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikat.
Şimdi
Aman dikkat uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi.
köye, köye geçecek.
Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an. Alayı Britney Brent'se hakim ola şu an. Flow crossover Conte bu çok fena ya.
Bir de birazcık dinleneceğim ben ya.
Bir sağa bir sola up bye bye baby.
Uzanayım bir sonra geleceğim buraya. Köyü de özlemişim ya. Mahallemiz benim.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo.
Hadi gel çık.
Lady değil son tango
Burası
İçeri gel birazcık oturak.
ilk ve son kalp bu a bu elim suyu.
Zip aldım.
Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur Düzeltir ölü solu ölmek ne güzel, törenim sade güzel.
Ben yukarı çıkıp yukarıda uğraşıyorum.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil.
Ben bilgisayar oynayacağım.
Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun
Abi sen bilgisayar uğraş. Ben yukarıda
Ben evi
ah ne güzel.
bilgisayar
Bu
gösteriyorum
çeviriyorum.
benim suçum mu şimdi göt söyle
arkadaşlar, evi gösteriyorum ben.
Ben arkadaşlar eve gezeceğiz.
korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi, senin için hep
Ama dışarıda.
Burası G T A beş gibi.
ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi.
Dermişim.
Ya böyle yapayım mı yoksa ama gideceğiz herhalde.
Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontroversi.
Gideceğiz değil mi?
Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz.
Bu benim evim. Bu sokakta kaldığımdan dolayı arkadaşlar ben de yardım etmek adına sadaka uğruna gittim böyle yaptım.
Egom var yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz, ağlama lan. Bu benim tribim değil lan baba pingo.
Evet arkadaşlar, bir işimiz vardı, onu da hallettik başlasın.
Nasılsa hak beni sevo. Dediklerimin ana fikri olsa da right marifalitiko.
Şimdi üçüncü katı göstereceğim size.
Kapımı çal donk donk de kalk baba.
Yusuf aşağıda arabada bekliyor.
Hiç halin yoksa bile bizim rhyme'la boy.
Burası dinlenme odası.
Yerinde kal line Chico. Sanki Kong sıfır sıfır yedi Godfather Michael Bond eseri vicdanı çıkar içi el vermez.
Şuradan atlasam atlayacağım da.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma.
Bir dakika ben durdurayım daha izleyeyim.
Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap. Aman dikkat uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi. Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla şu an. Alayı Britney Britney hakim ola şu an.
Yusufcan beni bekliyor.
Flow crossover conte bu çok fena yat bir sağa bir sola up bye bye baby.
Geberiyor herhalde anlamadım. Şimdi kapı burada mıydı? Ev çok büyük. O kadar zenginim.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango. İlk ve son kank bu a bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu.
Evet arkadaşlar, Yusufcan da gördüğünüz gibi yanımda bekliyor.
Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur.
Bu tip size bak ya.
Düzeltir ölü solu ölmek ne güzel. Törenim sade güzel.
Gören şeytandan kaçmış bir maymun.
Niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ah ne güzel. Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba benim için hiç onun için iyi, senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi.
Evet, bir ayar yapalım.
Bana olma destek bak homie. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontravolta yerine kontra tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibin iyiydi bilin mi?
Evet arkadaşlar, iki dakika dur. Evet arkadaşlar, direksiyonda bir kasma olayı oldu da şimdi düzelttim.
Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders.
Çok güzel araba sürüyorum hadi bakalım.
Düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem.
Bir dakika arkadaşlar.
Peşimde çakal bir gibisiniz sikilmişler. Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi deyip de gitmektir rap. Yetenektir rap, coolcu rap dinlemek gibi sektir rap.
Yusuf sen çeksene iki dakika. Mal gibi.
Tamam, dakika bekle.
Mucizem tekstimde kendin seç bul bir şey keklik belki. O yerinde kal line Chico.
Geldin mi?
Sanki Kong sıfır sıfır yedi Godfather Michael Bond eseri vicdanı çıkar içi el vermez.
Lan. Hadi arabamı ver. Arabamı istiyorum.
Bu ego bana bile çıkar için el vermez. Bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor, bana sorma.
Arkadaşlar, Yusuf arabamı çaldı.
Egom bilir ben bilmez. Egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap.
Evet arkadaşlar, video bitti.
Aman dikkat uzaktan sev bin kat derine yuvarlar her döneyi.
Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Çünkü bir saat fark var aramda insanoğluyla.
Güle güle.